Merhaba, ben Yakup. iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki eğitim yılının güz döneminde mimarlık bölümünden mezun oldum. Şu anda Erasmus Plus staj hareketliliği ile Helsinki'deyim. Sizlere daha önce yapmış olduğum Erasmus deneyimlerimden ve ofis ile olan süreç ilişkisinden bahsetmek istiyorum. Öncelikle Erasmus'u şiddetle tavsiye ediyorum size. Tabii ki şu anki güncel döviz kurları nedeniyle durum biraz daha zor olmuş olsa da az sonra deneyimlerimden bahsederken size birkaç tavsiyede bulunacağım. İlk Erasmus deneyimimi Yunanistan'ın bir tatil şehri olan Volos kentinde yaptım. iki bin yirmi yılının bahar ayında gitmiştim ben ilk Erasmus'uma. Maalesef Covid on dokuzun patlamaya yaşadığı döneme denk geldim. Bu süreçte Erasmus Ofisi ve Türk Konsoloslukları tarafından sürekli iletişim halindeydik. Ulusal Ajans'ın bize tanımış olduğu yeni haklar ile ilgili Erasmus Ofisi'nden kısa sürede hemen bilgilendirilmiştim. Fakat benim şehrimde vaka sayısının sıfır olması ve nüfusun cidden çok az olması sebebiyle ben geri dönüş yapmadım Türkiye'ye. Orada çok güzel insanlar tanıdım. Çok farklı kültürün içinde olmak çok güzel bir deneyimdi ve hala bazılarıyla iletişim halindeyim. Maddiyat konusunda birkaç tavsiye verebilirim size. Öncelikle bölümünüzün anlaşmalı olduğu üniversiteleri tercih ederken başkentte veya çok popüler olmayan şehirde olmasını seçmeniz sizin için biraz daha rahatlık sağlayacaktır ekonomik boyutta. Volos'u ben bu şekilde seçmiştim. Volos'un Erasmus ile gelen öğrencilere sunduğu ekstra avantajlardan bir tanesi ücretsiz yemekhaneydi. Onun haricinde yüz ölçümü olarak çok büyük bir şehir olmadığı için herkes ulaşım aracı olarak bisikleti tercih ediyordu. Arabası olan insanlar bile daha çok gündelik hayatta bisikleti tercih ediyorlardı. İlk yaptığım şey Facebook grubuna üye olarak oradan bir bisiklet satın almaktı. Geri döndüğümde ise ben bu bisikleti küçük bir karla sattım. Gitmeyi planladığınız şehri size sunacağı imkanları önceden analiz ederseniz bu size ekonomik boyutta güzel bir fayda sağlayacaktır diye düşünüyorum. Dördüncü sınıfa geldiğimde ise ikinci Erasmus deneyimimi yaşamak için tekrar başvurmuştum. Çünkü bir önceki deneyimim çok güzel geçmişti ve eş zamanlı olarak açılmış olan staj ilanı hareketliliğine de başvurdum. Çünkü yavaştan mezuniyetim geliyordu ve kariyer planlarım için ekstra bir şeyler yapmak istiyordum ve mesleğimi Avrupa'da icra etmek istiyordum. Bu sebeple iki ilana da başvurdum. Fakat daha önce hareketlilikten yararlandığım için puan kesintisi yapıldı. Ama daha önceki Erasmus deneyimimde yaptığım dil pratiği ile ve daha sonrasında Türkiye'ye döndüğümde de tekrar yaptığım dil çalışmaları ile iki ilandan da tekrar hibe hakkı kazandım. Fakat Dünya Sağlık Örgütü'nün yapmış olduğu açıklamalar e, sebebiyle maalesef Slovakya maceram e, uzaktan olmak zorunda kaldı. Online bir Erasmus dönemi geçirdim. Elbette bir önceki yaşadığım Erasmus deneyimi kadar güzel değildi fakat farklı bir deneyimdi benim için. Hepimizin yaşamış olduğu gibi online dersler ve konferanslar üzerinden gerçekleşen bir Erasmus deneyimiydi. Son olarak şu an yapmakta olduğum Erasmus stajından bahsetmek istiyorum size. Bahsettiğim gibi daha önce almış olduğum kabul mektubu ile mezuniyet sonrasını planlamıştım.
Ve şu an sizinle Helsinki'den konuşuyorum. Gebze Teknik Üniversitesi'nde Erasmus'tan yararlanmak çok daha kolay. Çünkü kişi başına gönderilen öğrenci sayısı bizim üniversitemizde emin olun çok daha fazla. Staj yapmak ise Erasmus stajı çok daha kolay bir şey. Çünkü Erasmus stajı ile yurt dışına giden öğrenci sayısı çok az. Çünkü gerek ekonomik boyut olsun, gerek kabul mektubu almak olsun birçok kişi bu kısımda zorlanıyor. Bunun için size birkaç tavsiye verebilirim kabul mektubu alabilmeniz açısından. Daha öncesinde arkadaşlarımın yapmış olduğu gibi isterseniz online web sitelerinden veya Google Maps üzerinden bölümünüzle alakalı işte kurumları aratarak bulabilirsiniz. Ama benim sizinle paylaşmak istediğim daha güzel bir yöntem var. Üniversitelerin Erasmus Plus ile giden öğrenciler sayfalarını araştırırsanız birçoğu üniversitenin giden öğrencilerin orada bilgilerini paylaştığını göreceksiniz. Elbette öğrencilerin isimleri sansürlü olsa da gittikleri kurumun, staj yaptıkları kurumun bilgilerine çok rahat ulaşabilirsiniz. Bu sebeple daha önce Türkiye'den ve yani uluslararası bir stajyer kabul etmiş ofisleri, şirketleri, firmaları bulabilir ve onlarla iletişime geçebilirsiniz. Ben bu taktikle üç ofisten kabul mektubu aldım ve kariyer planıma en yatkın olan Kuzey ülkesini seçtim. Finlandiya benim için çok daha avantajlıydı mesleki açıdan ve şu an buradayım. Yani size verebileceğim en büyük tavsiye kesinlikle vazgeçmeyin. Ne maddi durumlar ya da kabul mektubu almak gibi diğer durumlar olsun. Hepsini bir şekilde zorlanarak da olsa üstesinden gelebilirsiniz. Onun haricinde benim iletişime geçmek veya bana sormak istediğiniz sorular olabilirse iletişim bilgilerimi de ekleyeceğim. Denemekten vazgeçmeyin. İyi günler.